Kız, kız aklını mı yedin sen ha? Elin oğluyla yüz göz olunur mu hiç?
Biz evleneceğiz. Yüz gözlüğü mü kaldı bu işin?
Doğduğuma pişman edeceksin sen beni. Bak, babasının gözüne girmeden o çocukla gözün gözüne değmeyecek. O kadar. Yoksa vallahi de karışmam, billahi de karışmam.
Ay aman karışma zaten. Bana ne be babasından? Benim işim. Oğluyla.
Civan, sen personel katına gideceksin. Orada şoförlerin dolabı var. Bedenini, ayakkabı numaranı söyle, ne giyeceksen verecekler.
Oğlum hadi.
Damla Hanım birazdan çıkar. Okula götüreceksin. Okuldan eve.
Hadi oğlum, hadi.
Ya Rabbi şükür diyeceğine. Siz de bunları giyeceksiniz. Saçlarınızı da sıkı sıkı toplayacaksınız.
Kuratele fırfırlı önlük de giyelim mi? İster misin?
Makyaj sade, ruj yasak. Temiz pak olun kafi. Bakayım tırnaklarınıza.
Ağzımızı da açalım mı? Dişlerimize de bakacak mısınız?
Anne.
Kafi Nurten Hanım. Kafi.
Manikürlü ama ojesiz olacak.
Al kızım. Hadi.
Giyelim bakalım. Gelinliğe kadar hizmetçi üniforması giyelim. Ablam neden hemşire üniforması giymiyor?
Giyerim, dert değil.
Bana bak, tembihlerimi unutmayın. Şeniz Hanım gık dedi mi ikiletmeyin.
Biz işimiz neyse onu yaparız. Merak etme sen Nurten Hanım.
Şeniz Hanım'ın o tatsız meseleden haberi yok. Artık öyle bir mesele de olmadığına göre haberi olmasına da gerek yok.
Anam, anam, anam. Hey. Kız Nurten, kız bunların evi bizim köyden büyük. Ha?
Neriman sen geç mutfağa bekle.
Oh.
Neriman!
Salon mu bu?
Sana diyor. Mutfak diyor.
Ceren sen de geç babaannenin yanında dur. Fazla dolaşma ayak altında.
Kat bilmem nesi değil miydim ben? Benim mutfakta ne işim var?
Yasak. Sana yukarı çıkmak yasak.
Ben Nedim Bey'in yanına gideyim.
Kolay gelsin hemşire hanım.
Kızım ne oldu? Buz kestin sen, bir şey mi var?
Odaların düzenini göstereyim hadi. Hadi sen de babaannenin yanına.
Cenk! Cenk! Cenk Karaçay! Bakmadı. Benim suratıma bile bakmadı.
Cenk Bey'in odası. Dün değiştirdim, bugün kalsın. İki günde bir değiştireceksin. Gel hadi, elini korkak alıştırma.
Çarşaf lekeli. Değiştirmek lazım.
Hmm, bir yeri kesildi herhalde. Tamam, değiştir. Makineyi göstermiştim zaten, atıver. Ortalığı da topla, sonra Damla Hanım'ın odasına geçeriz. Beyefendiyle hanımefendinin odasına benden başkası giremez zaten.
Öyle olsun Cenk Karaçay. Öyle olsun. Bakalım babam bu işe ne diyecek?
Gel bakalım Nurten. Şeniz Hanım nerede?
Masajda Agah Bey.
İyi. Seninle konuşalım bakalım biraz.
Siz o konuyu kapatmıştınız Agah Bey.
Birini kapadım, öbürünü açtım.
Ben pek anlamadım ama.
Boş ver şimdi Nurten sen. Bu iş hayırlısıyla olacak. Ben de Agah Karaçay'sam gelinimi alacağım.
Vallahi Agah Bey, ben o kıza kefilim dedim ama...
Küçüğü çöpe at. Bana büyüğü lazım, büyüğü. Belli. Ahlaklı, edepli, müşfik. Öbürü gibi kaşı gözü oynamıyor. Bir bakışta tanır bu gözler gözü yüksekte olanı Nurten. Ben ikisinin de notunu verdim. Küçük bir halta yaramaz. Ama büyüğü, namusu, edebi yüzünden akıyor, yüzünden.
Ama Agah Bey, abla kardeş onlar. Yani kime niyet, kime kısmet olur mu?
Kısmeti Allah bilir. Ama niyete gelince ben kimseye niyetimi söylemedim. Ağzımdan küçüğünü gelin edeceğim dedim mi? Demedim. Ben sizden gelin istiyorum dedim. Kime yemin verdik? Kime söz kestik? Allah'tan başka kimseye borcumuz yok bizim Nurten Hanım. Ben böyle uygun gördüm ve böyle de olacak. Benim gelinim hemşire hanım olacak. Hemşire. Gel bakayım sen buraya.
Burada çamaşırları yere atmayız.
Ben kaldıracaktım işim bitince. Onları makineye atıp...
Geldiğiniz yerde bu işler nasıl yapılıyordu bilemem ama bizim evimizde kirliler makineden önce yere değil kirli sepetine atılır.
Affedersiniz. Fark etmedim.
İsminiz neydi? Seher. Seher Hanım. Burada emrivakiyle bulunduğunuzun farkındasınız değil mi?
İşimiz bitince gideceğiz.
Elbette gideceksiniz. Personelsiniz, işinizi yaparsınız ve gidersiniz. Ama siz istisnasınız. Gittiniz. Ertesi gün geri döndünüz. Evimde daha önce hiçbir personelle böyle anlamsız ve uygunsuz bir şey yaşanmamıştı.
Benim oğlum sizin arabanızı çalmadı hanımefendi.
Daha açık konuşalım istiyorsunuz. Peki. Ben sadece oğlunuzu değil, kızlarınızı da kastettim. En son gördüğümde küçük olandı sanırım. Eşimin paçalarına yapışmıştı. Neden?
Eşinize sorun.
Seher Hanım, eşimle hemşerisiniz. Eşim toprağına çok bağlıdır. Toprağının insanına çok sadıktır. Ama bu sadakat zaman zaman suistimal edilir. Ve suistimal edenler önce karşılarında beni bulurlar. Bunu unutmayın. Çocuklarınıza da unutturmayın.
Cevap versene kızım, duymuyor musun? Ne işin vardı orada? Ben size yukarı çıkmayacaksınız demedim mi?
Ben size, size
Şşş. Mazeret istemez. Babanın evine dolaşmıyorsun Ceren Hanım.
Ceren. Agah Bey. Benim anım Ceren.
Neyse ne. Kafanıza göre öyle aylak aylak dolaşın diye iş verilmedi size bu konakta. Attığın adımı sayacaksın sen bu evde. Yerini bileceksin. Nurten Hanım sana nerede dur diyorsa orada duracaksın. Şimdi in aşağıya, bir daha da görmeyeyim seni kapımda. Çık dışarı.
Oh, dersini verdiniz edepsizin. Hay dilim tutulaydı da kefilim demeyeydim.
Bizi duydu bu. Kapıyı dinliyordu Ferfecir.
Yok. Duysaydı mümkün değil. Bu öyle feci bir şeymiş ki onun yerine ablasını istediğinizi öğrense taş üstünde taş bırakmazdı.
Demek ikimizin de notunu verdin Agah Bey. Hadi bakalım.